Merhabalar, ben Canan. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle ıspanaklı peynirli poğaça yapacağız. Yalnız poğaça şekli tabii ki farklı farklı olabilir. Ben bu şekli bugün yaptım. Yani biraz böyle küçük pidelere benzettim ve çok değişik oldu bence. Bu yaptığım hamur tarifi biraz diğer poğaça tariflerimden farklı. Pek fazla yağı yok. Normalde poğaça tariflerinde biliyorsunuz çok fazla yağ vardır. Bunda biraz daha az. Onun yerine biraz daha fazla yoğurt veya sütü var bu tarifin ve o yüzden de gerçekten böyle pide gibi, ekmek gibi tadı var ve daha da hafif. Bu tarifi tabii ki kıymalı veya sade peynirli de yapabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Evet, gelin başlayalım.
Evet, gelelim malzemelerimize. Gördüğünüz gibi yumurta, yoğurt, biraz su, biraz da sıvı yağ, zeytinyağı da olabilir isteğe göre. Kuru maya, tuz, şeker ve tabii ki de un. Evet, içine malzemeleri ıspanak ve beyaz peynir. Ispanağın yapraklarını ayırıp öyle kullanacağız. Hamur kasemizi alıyoruz ve ilk önce iki yumurtamızı kırıyoruz. Şimdi bir yumurtayı önce bir yumurtanın beyazını ve sarısını ayırmamız gerekiyor. Beyazını hamur kasesine alıyoruz ve sarısını küçük bir kaseye. Bu yumurtanın sarısı poğaçalarımızın üzerine gelecek. Diğer yumurtanın da bütününü hamur kasemize kırıyoruz. Yoğurdumuzdan bir kahve kaşığı alıp poğaçaya ayırdığımız yumurta sarısını kasesine koyuyoruz ve bir kenara ayırıyoruz bunları. Şimdi sıraya hamur yapmaya geldi. Sıvı yağ, su ve yoğurdun artanını içine koyuyoruz. İlk önce sıvı malzemelerimizi, sonra şeker, tuz, maya hepsini arka arkaya koyuyoruz ve çırpıyoruz ilk önce. Yani un hariç her şeyi önceden çırpıyoruz ve en sonunda unumuzu katıyoruz. Ve şimdi elimizle poğaça kıvamına gelene kadar unumuzu yavaş yavaş katıp yoğuracağız. Evet, iyice yoğurduktan sonra hamurumuza yani yumuşak olana kadar, yumuşak ekmek hamuru gibi olana kadar un katacağız. Hamurumuz böyle bitmiştir ve üzerini kapatıp en azından 1 saat veya daha fazla ılık bir yerde bekleteceğiz. Evet, içini hazırlamak için bir kase alıyoruz ve peynirimizi ya rendeleyebiliriz ya da elimizle ufalayacağız.
Diğer taraftan da ıspanaklarımızın yapraklarını dallarından ayırıyoruz. Ve tabii ki kökünü ve dallarını atmıyoruz. Bunları da başka bir yemekte kullanmak için bir kenara ayırıyoruz. Evet, ayırdığımız yaprakları da ince ince kesiyoruz. Ve peynirle kesmiş olduğumuz ıspanağı karıştırıyoruz. Evet, şimdi hamurumuz kabarmış ve elimize biraz yağ alıp, sıvı yağ alıp hamurumuzu tekrar yoğuruyoruz. Evet, tezgahımızı da biraz unlayıp hamurumuzu biraz uzunlamasına doğru yoğuruyoruz. Ve parçalara ayırıyoruz poğaça yapmak için. Şimdi minik pidelerimizi yapmak için bir beze alıyoruz. Merdane yardımıyla açıyoruz ve içine peynirli ıspanağımızı dolduruyoruz ve pide şeklinde kapatıyoruz. Ve bütün minik pideleri fırın tepsisine diziyoruz. Yağlı kağıt kullanabilirsiniz veya tepsinizi yağlayabilirsiniz. Ve üzerine de yoğurtlu yumurta sarısını sürüyoruz. Önceden hazırlamış, ayırmış olduğumuz bu karışımı önce çırpıp üzerine şimdi sürüyoruz en son olarak. Ve önceden ısıtılmış 180 ile 200 derece arası fırına minik pidelerimi sürüyorum. Ve benimkiler 15 dakika sonra bittiler ve böyle gözüküyorlar. Fırın tipine göre biraz daha uzun sürebilir. Evet, şimdi artık minik pidelerim yemeğe hazır. En iyisi tabii ki sıcak sıcak yemek. Evet, bu tarifim gerçekten çocuklarım tarafından çok seviliyor. Bayılıyorlar okuldan geldikten sonra. Yanına ayran çok yakışıyor bence. İçine kıyma veya peynir de çok yakışıyor. Yani her türlü yapabilirsiniz. Bu hamurla şahane oluyor ve çok pratik bence. Hemen pişen bir hamur. Pide hamuru olmadığı için de daha yumuşak oluyor ve şahane yeniliyor. Yanına da ayran veya çay çok yakışıyor tabii.
Evet, başka tariflerimi görmek için YouTube kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.